See, I leave with every
Rengarenk bahar renkleri kıyafetlerle de buluştu. Değişen mevsimle beraber en son trendlerin yer aldığı firmalardan biri de Candu Moda. Kendine özgü kreasyonlarıyla büyük beğeni toplayan Candu Moda yaptığı kampanyalarla da dikkat çekiyor. İşte en son kampanyaların ve yeniliklerin detayları.
love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave.
Sevgili izleyicilerimiz, şimdi 10. Viyana'da Candu'dayız. Bugün Canan Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar Canan Hanım.
Merhaba Jale Hanım.
Uzun bir süreden sonra yine birlikteyiz. Kavuşturana ne mutlu değil mi bizlere?
Şükürler olsun, özledik sizi.
Evet, ben de sizleri çok özledim. Uzun bir süreden sonra Türkiye'de işlerimizi yoluna koyduktan sonra yine memleketimize döndük sevgili izleyicilerimiz. Evet Canan Hanım, ben burada bayağı değişiklikler görüyorum. Geçen hafta ekranda da gördüm zaten izlerken. Bahar eşyaları gelmiş.
Evet, hepsi elbiselerimiz, tuniklerimiz, eteklerimiz, her şeyimiz geldi. Buyursun gelsinler.
Böyle bir tanesi de sizin üzerinizde zaten.
Evet.
Öyle tam baharı yansıtıyorsunuz.
Evet, yansıtıyoruz.
Evet. Kampanyalar devam ediyor mu Canan Hanım?
Evet, kampanyalarımız devam ediyor. %50, %30, %20. Bütün kampanyalarımız devam ediyor. Harika, muhteşem, güzel kıyafetlerimiz geldi. Buyursun gelsinler.
Ve tunikler bol bol gelmiş. Bu da yazın zaten hanımlar veya baharda seviyorlar. Tunik böyle rahat, terletmiyor. Böyle üfür üfür.
Evet, aynen öyle. Yani gelip görmeleri gerekiyor. Farkımızı görmeleri gerekiyor. Hürrem Sultan çok isteniyor. O da geldi.